Allah ki ondan başka ilah yoktur. Allah ve peygamberinin dedikleri olur. Bu din dünyanın en uzak köşelerine ulaşacak. Yüce Allah bizlere Pers ve Rum memleketlerini açacak.
Pers ve Rum memleketleri mi dedin?
Bunun uzak olduğunu düşünüyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama Allah katında yakındır. Bugün dininiz nedeniyle zorluk çekiyorsanız, bu zorlukların sonunda Allah'ın vaat ettiklerini düşünün. Ancak bu şekilde zorluklara katlanabilirsiniz.
Peygamberimize inanıyoruz Ebu Bekir ve Yüce Allah vaadine sadıktır. Ne var ki komşularımız Araplarla bizi yolumuzdan döndürmeye çalışan Kureyşliler oldukça ve onlar da Müslüman olmadıkça bu din muzaffer olamayacaktır.
Çok haklısın. Herkes sonunda bu dine girecek. Bu din galip gelmeden önce kafir olarak ölenler hariç herkes inanacak. Bugün burada sizlere düşman olanların çoğu yarın İslam dininde kardeşiniz olur. Bunun için biraz sabırlı olun. Sadece sabredin. Kureyşlilerin bugün size olan büyük düşmanlığına bakıp da umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü insan dediğimiz güzellikle elde edeceğini zorla elde edemez.
Haklısın. Esas doğru olan zorluk anında haktan ayrılmamaktır. Kalabalıkla güçlü olunmaz. Yanlışa yanlışla karşı durulmaz.
Batıla sadece hakla karşı durulur. Kötülüğe iyilikle galip gelinir. Düşmanın kabalığına yumuşaklıkla karşı çıkılır, cehalete de hikmetle. Yoksa düşmanımıza yenik düşer, onun ahlakını benimseriz.